Adım Cihangir Dinç, elli yaşındayım. Bu mesleği ufaklıktan beri babamla beraber çalıştım, öğrendim. Yani şimdi tek kaldı yani, yapan yok. Tek başıma kaldım. Eleman yetişmiyor. Çocuklar yani gençler de bu işi şu an zor yani. Hemen yirmi beş seneden fazladır yani. Tek başıma yani yürütmeye çalışıyorum mesleği. Valla zorlukla yalnız çalışmak yani fazla maliyet yapamıyorsun. Yani bir fıçı iki günde anca bitiriyorsun. Yani imalat fazla çıkmıyor. Talep var ama yani yalnız olduğum için çıkaramıyorum. Yani meslek istek var, meslek bitmez. Ama yetişen yok, eleman zor bir meslek yani. Ben ufaktan, ufaktan beri geldiğim için öyle öğrendik. Şimdi bu gençleri yani yetiştiremezsin burada yani. Sabır işi bu iş. Kolay bir meslek değil. Kolay olsa İzmir'de bitmez zaten. Kereste, keresteyi işliyoruz, kesiyoruz. Tek tek elden geçiriyoruz. Yani her tahtayla uğraşıyorsun. İşlemi çok yani. Vallahi şimdi şarap fıçısı, dekor fıçıları, ayran fıçıları. Yani isteğe göre ne yani her şey yapıyoruz yani fıçı üzerine model çok yani bizde. Vallahi mesleğimizi sevmesek yani zaten yapamazdık yani. Seviyoruz mesleğimizi. Her şey, her şeyini seviyoruz yani. Vallahi ederim ama yani sabretmeleri lazım, öğrenmeleri lazım. Yani olmuyor diye bırakırsan zaten başaramazsın. Bir de bu yani bakmakla görmekle olacak bir iş değil. En az bir iki sene de anca öğrenirsin. O da sabredeceksin yani. Bırakmayı düşünmüyorum da yani yani kaç sene daha yapacağım. Yani gittiği kadar gitsin yani, ben de istemiyorum tabii bitmesini ama elimden geldiği kadar yürütmeye çalışacağım yani. Babamızın mesleği sonuçta. Yapan da yok, İzmir'e tek kaldım. Güzel bir meslek ama yani dediğim gibi yani yardımcı olan yok. Yani elinden tutman lazım. Gençlere öğretmek lazım ama o da benim imkanım yok. Yani bu şekil gidecek yani.